Merhaba arkadaşlar, SUDEM'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Gün bitti. Dişlerimizi fırçaladık. Uyumadan önce bir masal okuyacağız. Hadi gelin başlayalım. <clears throat> İştah kesilen prensler. Uzak diyarların birinde iyi kalpli bir kral yaşarmış. Bu kralın ikiz oğulları varmış. Bir kral oğullarını çok severmiş. İkizler bu kralın hayatında en değerli varlıklarmış ve onun için mutluluk kaynağıymış. Yıllar geçmiş ve prensler sağlıkla büyüdükçe kral da iyice mutlanmış. Her şey oldukça yolunda giderken birden prenslerin iştahı kesilmiş. Tek yudum yiyemez olmuşlar. Kral bu duruma çok üzülmüş ama ne yaptıysa prensler bir şey yedirememiş. Kral ülkesindeki tüm doktorları, tüm bilgilerini çağırsa da hiçbiri bu hastalığa bir çözüm bulamamış. Bir gün prenslerden biri babasının yanına gitmiş ve bir süreliğine uzak diyarlara gidip hastalığına bir çare aramak istediğini söylemiş. Belki de hava değişikliği iyi gelir diye düşünmüş. Kral oğullarından ayrılmak istemese de onları kıramamış. En güvendiği adamlarını yanlarına göndermiş ve oğullarına izin vermiş. Prensler yolculukların sırasında yaşlı bir çiftçiyle karşılaşmışlar. Adamın bilgili biri olduğunu düşünüp ondan yardım istemişler. Karar vermişler. Başlarına gelenleri bir bir anlatmışlar. Adam durup çocuklara bakmış, ardından konuşmaya başlamış. Size yardım etmek isterdim çocuklar. Ama gördüğünüz gibi çok işim var. İşim bittiğinde size yardımcı olabilirim. Prensler aynı anda biz sana yardım ederiz amcacığım diye çiftçiye adam çok mutlu olmuş. Birlikte kurumuş toprağı karıştırıp fidan dikmeye, sebze meyve müsait hale getirene kadar uğraşmışlar. Prensler çok yorulsa da yaşlı adam mutlu olduğu için çok sevinmişler. Toprak işi bittiğinde çiftçi adam prensleri evine yemeğe davet etmiş. Prensler hastalıklarını anlatmaya rağmen bu adamın onları yemeğe çağırmasına çok şaşırmış ve Ve de biraz bozulmuşlar. Çiftçinin evine gidip ayıp olmasın diye sofraya oturmuşlar. Çiftçinin eşinin yaptığı yemekler öyle güzel kokuyormuş ki prensler tabaklarına koyan her şeyi yemişler. Prenslerden biri dayanamayıp bu yemeklerin içinde sihir mi bir şey mi var diye sormuş. Diğer prens de ben iştahım varken bile bu kadar yemek yememiştim. Vay canına demiş. Çiftçi gülmeye başlamış. Yemekler sihirli bile şey yok. Evlatlarım, asıl sihir sizin bugünü çalışmanızla. Tüm gün çalıştınız için yoruldunuz ve tüm bu yemekler size çok güzel geldi. Prensler birine bakmış, ikisi de hastalıklarının sebebini ve tedavisini anlamış. Böylece hemen geri saraylarına dönüp tüm olan bitenlerini babalarına anlatmışlar. O günden sonra teşekkür etmek için çiftçiyi sarayın bahçıvanı yapmışlar ve ikizler prensler de her gün bahçe çalışıp ardından bir güzel yemek istemişler. Evet arkadaşlar, buradaki masalımız bitti. Tabii ben de masalsız uyumuyorum. Şimdi bana da masal okunacak. Uzanıp dinleyelim.
Ay Avcısı Eskimolar. Bu olayın kahramanları İzlanda'nın soğuk köylerinde yaşayan Eskimolardır. Mehtaplı bir gece genç bir Eskimo fok balığı avlamaya çalışırken gözü dağın hemen tepesindeki aya ilişmiş. Şu dağın tepesine çıksam, ayı yakalasam, sonra köye kadar yuvarlaya yuvarlaya getirsem ne güzel olur diye düşünmüş genç Eskimo. Gecelerimizi aydınlatan kandilin yağı bitse bile fark etmez artık. Koca ay buzdan yaptığımız kulübenin içinde bizi hep aydınlatır. Genç Eskimo çok iyi yürekliymiş. Kocaman ayın tek başına kendi kulübesini değil, herkesi aydınlatmasını istiyormuş. Bu nedenle büyük bir kulübe yapar, bütün köy halkı oraya yerleşiriz. Ayı da kulübenin tepesine asarız diye düşünmüş. Böylece delikanlı köye gidip bütün gençleri toplamış. Hep birlikte dağın tepesine ayı yakalamaya çalışmışlar. Ama dağın doruğuna ulaştıklarında bir de bakmışlar ki ay daha yükseklerde. Ellerini uzatmışlar, havaya sıçramışlar ama ayı yakalayamamışlar. Hiçbirinin kolu yeterince uzun değilmiş.
Bu arada birinin aklına daha yüksek bir dağa çıkmak gelmiş. Daha yüksek bir dağa tırmanırlarsa ayı orada yakalayabileceklerini düşünmüşler. Tekrar düzlüğe inip etrafa bakmışlar. Sonunda daha yüksek bir tepeyi gözlerine kestirmişler. Gerçekten de ay şimdi o tepenin doruğuna asılmış gibi duruyormuş. Heyecanla oraya tırmanmışlar. Ama dağın doruğuna ulaştıklarında ayın yine havada daha yüksekte asılı olduğunu görmüşler. Hoplamışlar, zıplamışlar ama boşuna aya ulaşamamışlar bir türlü. Eskimolar o gece çevredeki bütün dağları dolaşmışlar. Ama ovada dağın doruğunda gibi görünen ay, dağın tepesine tırmandıklarında sanki daha yükseğe çekiliyor gibiymiş. Bunun üzerine gençler ayın kendilerinden korktuğunu, yakalanmamak için onlar yaklaştıkça uzaklaştığını düşünmüşler. Ayı ele geçirmek için onu kandırmaya karar vermişler. Şarkı söylemeye başlamışlar. Güzel ay, canım ay, yanımıza gel, mutlu et bizi. Yağlı ekmek, tatlı çörek, ziyafet bekler seni. Ama ayın Eskimoların yanına inmeye hiç niyeti yokmuş. Büyük olasılıkla canı yağlı ekmek ve tatlı çörek de istemiyormuş. Çünkü her seferinde onlar düzlükteyken dağın tepesine iniyor, doruğa tırmandıklarında gökyüzüne çıkıveriyormuş. Eskimo gençler sonunda yorgun ve bitkin köylerine dönmüşler. Ayı yakalayamadıkları için buzdan büyük bir kulübe için inşa etmekten vazgeçmişler. O zamandan bu zamana küçük kulübelerde yaşamaya, fok balığı yağıyla aydınlatan kandiller kullanmaya devam etmişler. Kim bilir, belki de ayı yakalayamadıkları için çok iyi olmuştur. Çünkü böylelikle ay hepimize kalmış oldu. İyi uykular.